Evet, merhaba. Kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle tıklayalım be. Evet. Bu arada senin yokluğunda bir iki tane çekici aldım. Bir de şoför arkadaş aldım. Şimdi ondan gelen bir kar var mı? Öncelikle onu bir göreyim. Ondan sonra oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi şirket diyelim, şoför yöneticisi diyelim ve bakalım. Evet, Freja diye bir hanımefendi aldık. Ama bu da niyeyse paso yatıyor. Ee, galiba oyuna girdiğim zaman çalışmaya başlıyor. Oyundan çıkınca onun da işi bitiyor. Neyse, ben bir bakayım ona. Şu an seksen dört nokta seksen dokuz dolar kilometre başı kazancı varmış. Ee, günlükte on üç bin sekiz yüz altmış bir euro sanırım. Euro, e, gelir elde ediyormuş. Dur bakalım. Bir de oyundan çıktığımız sıra bakalım. Ne olacak görürüz. Şimdi şöyle home'a dönelim. Ama sen merak etme, ben şu anda tek seferlik bir iş alacağım. Scania ile, e, ko-, koşturmayacağım. Çünkü uzun yol gidiyoruz onunla. Uzun yolda biliyorsun yüklemesi falan bir sıkıntı. Senin de sıkmak istemiyorum. Şimdi onun için ne yapıyorum? Öncelikle şimdi mesafe, güzergah mesafesi diyelim. Azalan. Şöyle yaparsak doğru mu yapmış oluruz? Bakalım. Oo, beş yüz elli kilometre, pardon. Şöyle yapalım o zaman. Güzergah mesafesi artan diyelim. Şimdi bakalım. Hah, böyle sekiz kilometre çok düşük olur gerçi ama bak yüz beş kilometre iyidir. Nereden nereye gidiyoruz abi? Öncelikle ona bakalım. Bir kere yağ filtresi taşıyacağız. Tabii hangi araçla taşıyacağız? Volvo F H beş Sleeper'la taşıyacağız. Tabii işi alırsak. altmış bin euroluk da bir gelir elde edeceğiz. Bir altına bakalım. Şöyle açılmamış bir güzergah varsa onunla gideriz. Bu da Renault. Direksiyon sağdan galiba. Bu İngiltere'den gelecek çünkü. Evet, bu sefer de Hollanda. Mesafe ne kadar? yüz otuz altı kilometre. Deniz yoluyla gideceğiz. Bak bunu alabiliriz. Çünkü nereye gideceğiz? Bir dakika. Rotterdam'dan Felixstowe. Rotterdam'ı biz açtık mı ya? Hiç haberim yoktu. Scania Streamline normal demiş. Tamam, bunu alalım. Tamam mı? Bununla gidelim. altmış bir bin iki yüz otuz bir dolar kazanacağız. Euro kazanacağız. Mesafemiz de yaklaşık yüz otuz altı kilometreydi. Güzel. Tamam. yirmi feribot ücreti yirmi yedi bin euro mu? Anam. Ya neyse ya, alalım hadi. En azından şeyi de açmış oluruz. Haritada bilinmeyen bir yerde açmış oluruz. Felixstowe mudur nedir? Oraya gideriz. Oo, gece yolculuğu. En sevdiğim.
Evet, şimdi ne yapalım? Önce bir aracımızı bir çalıştıralım. Çalıştırdık. Şöyle bir lambalarımızı bir yakalım. Şöyle yapalım. Çok güzel. Yalnız tabii unuttuğumuz bir şey var. Koltuk ayarı. Koltuk pozisyonumuzu şöyle birazcık, hatta dur. İlk önce görüş alanını ayarlasak. Koltuğu tekrar ayarlamaya gerek olur mu? Şöyle seksen beş derece diyelim. Ama yok ya. Koltuğu da birazcık ileri geri yapmamız da gerekiyor. Şöyle yapalım. Ben çok öyle yakın kullanmıyorum. Şu mesafe iyi gibi. Tamam. Escape yapalım. Şöyle de bir escape yapalım. Şöyle arabamızın etrafına bir bakalım. İçerisi zifiri karanlık. İçeride bir aydınlatma falan da maalesef yok. Kullanamıyoruz. Gördüğüm kadarıyla. Hmm. Mouse'un orta tekerlek tuşuna basınca yaklaştırıyor. Ama bir işe yarıyor mu? Yaramıyor muhtemelen. Yapacak bir şey yok. Evet, bir de dışarıdan seyredelim arabamızı ya. Şöyle. Scania'mızı. Kırmızı bir Scania aldık. Şöyle. Hmm. Çok güzel. Güzel değil mi? Gerçi bir şey gördüğümüzde yok. Zifiri karanlık da. İnşaat alanı galiba burası. Yani neyse. Şöyle bir bire basalım. Çıkalım gidelim. Hadi bakalım. Hepimize hayırlı yolculuk. Şöyle yapalım. Bu arada uzunlar yanık mı kaldı? Bir bakalım. Yok. Gerçi içeride şey var değil mi? Göstergelerden onu görebiliyoruz. E yani, yani, yani benimkisi değişik. Şöyle dörtlerimizi kapatalım. Yola düşelim. Evet. Şuradan çıkıyoruz, doğru mu? Evet, doğrudur. Doğrudur. Şöyle yavaşlayalım. Sağımızı solumuzu bir kontrol edelim. Gelen giden var mı? Galiba yok. Şuradan şöyle yavaş yavaş dökülelim. Evet. Şimdi nereden gidiyoruz? Şimdi tekrar sağa dönelim. Sinyalimizi verelim. Sağdan kaçalım. Evet, sağdan kaçalım. Şimdi diyor ki bize yavaş ol diyor. Gelen giden olur diyor. Bakıyoruz. Kimsecikler yok. Devam et. Aynen. Hız sınırımız elli. elli de ığıl ığıl gidelim. Zaten şimdi feribota doğru gidiyoruz. Feribotla İngiltere'ye geçeceğiz. İyi. Hadi bakalım. Yavaş yavaş. Yavaş. Hadi. Hatta ben niye rötarderi kullanmıyorum? Bir saniye. Rötarder sesi nasıl sence? Şöyle yapalım. Güzel, rötarderi kapatalım. Evet. Şimdi sen bu videoyu izliyorsun ya. Ben bu videoyu tabii ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama muhtemelen Eylül ayı içerisinde yayınlayacağım. Ben Ağustos ayı içerisinde böyle stok yapa yapa gidiyorum. Şimdi sen tabii her gün içerik izlediğin için e, Sana çok fazla bir şey değişiklik gelmiyor ama ben bir süredir içerik yapmıyordum. Bir iki gün, üç gün affiliate marketingle ilgilendiğim için affiliate şeylerini yazıyordum. Blogları yazıyordum. Biraz blog yazarlığıyla uğraştım açıkçası. O yüzden iki gün sonra tekrar direksiyon başı yapınca nedendir bilinmez böyle bir oyuna kendimi yabancı hissettim yani. Böyle yabancılaştım bir anda. Yani içerik yazıp yazıp sonra oyun oturunca insan bir tuhaf hissediyor yani. Neyse, bu zaman zarfında sen nasılsın bakalım, neler yapıyorsun? Senin de uğraşıların var mı böyle affiliate marketingde yok video editiydi, oyun kurgusuydu vesaireydi. Oba yavaşladık, dur bakalım. Bu sola gidecek bak. Bu arkadaş sola gidecek. Ha, zaten yol sola gidiyor. Tamam. Bizim bir sinyal vermemiz lazım. Ulan bırt diye yolun ortasına atladık ama. Neyse. Kaçmış burası? elliymiş. Ben de diyorum niye yavaş yavaş gidiyoruz? Iğıl ığıl. Neyse şuradan dönüş yapacağım. Evet, şuradan girelim. Yavaştan dönelim şöyle. Hmm. Evet, limana giriyoruz. Şöyle devam edelim. Diğer köşeden döneceğiz. Evet. Burada da hız sınırı elliymiş. Tamam. Biz de elli ile gideriz. Hah. Bir kaldırıma çıkmadığımız vardı. Ona da çıktık yani. Ona da çıktık. Buradan gelen giden var mı? Yok. Tamamdır. Şimdi bir saniye. Şöyle bir giriş yapalım. Airport. Hull diyor. Harwich diyor. Harwich neresi? Hull neresi? Hull'e niye giriyoruz lan? Harwich. Bizim gireceğimiz yer oraya daha yakın değil miydi? Tamam, Harwich'e bin gitsin ya. Oh, feribot yolculuğumuz bitti. İyi, ne güzel. Önceden bir zaman çizelgesi vardı. O dönüyordu sanki. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bilemedim ki. Oh ne güzel, güneşli güneşli. İçim açıldı ya. Sıkıldıydım karanlıkta. Bir de şimdi tabii ışık da yandığı için ben bu arada ters gitmiyorum değil mi?
Abi bir ters gidiyorum ya. Baksana İngiltere diyorum ya sana işte İngiltere'ye gelince nevrim dönüyor diye. Nereden gideceğimi şaşırıyorum ya. Diyorum Allah Allah. Lamba öbür taraftaydı ya. Acaba dedim tüm şeritler gidiş yönünde mi? Tek tek hani şey tek yönde mi diye düşündüm ama değilmiş. Bak ben ben şeyin içerisindeyim. Döner kavşağın içerisindeyim. Senin bana yol vermen lazım. Bu da aslında ülkemizde az bilinen kanundur ha. Normalde niyeyse döner kavşağın sen düm, dümdüz geliyorsun ya, döner kavşak içindeki adamın durup seni beklemesi gerektiğini düşünürsün ama aslında gerçekte öyle değil biliyorsun. Döner kavşak içindeki kişilerindir aslında öncelik. Senin durup onlara yol vermen lazım ama adam millet bodoslama giriyor. Tabii arkandan olanca hızıyla gelince sen de onlara uyup sen de aynı hatayı yapıyorsun gerçi ama ilk işe girdiğim sırada pazarlama işlerinde çalışıyordum. Şimdi ee, tabii ehliyetler falan yeni. Çoğu kişi yeni işe başlıyor. Bir ilaç firmasında mümessillik yapıyordum. Başvurduk işte neyse kabul edildik. Başladık işe. İşe başlamadan önce eğitim alıyorlar, tamam mı? Bir de bizi sürüş testine sokmuşlardı. Az kalsın orada eğleniyordum. Orada bizim sürücü kursundaki hocamız bu konuda özellikle uyarmıştı. Yani döner kavşağın içerisindeki kişilerindir yol hakkı. Sizin önceliğiniz değil. Ya dümdüz gelip dümdüz gidemezsin. Durup döner kavşak içindeki adama yol vermen lazım. O hareketini tamamladıktan sonra sen devam edebilirsin demişti. Neyse ki herhalde birçok şey aklımda kalmadı ama niyeyse o aklımda kalmış. Girdik ilaç firmasına, bizi teste sokuyorlar şimdi. Lan nereden bileyim arkadaş, orada da döner kavşak. Aa dedim bir dakika ya, öncelik bunların da dedim. Dur dedim durayım. Zaten döner kavşağa geldiğiniz esnada da orada bir uyarı verir zaten. Bir dur levhası vardır, bir üçgen. Ondan sonra neyse durdum. Oradan bayağı bir puan kazanmıştım yani. Hayret dedi. Genellikle burada yanılır tüm arkadaşlar ama sen helal olsun biliyor musun demişti yani.
Vallahi dedim ben de aslında içimden diyorum. Ya birden aklıma düştü aslında, öyle çok net bir bilgim yoktu. Hatta bir an bodoslama gitmeyi bile düşündüm ama neyse ki oradan kurtardık yani. Şimdi ben nasıl gideceğim? Buradan çıkmayacağım değil mi? Buradan çıkmayacağız, tamam. Ulan arkamızda da arabalar var. Hiç bakmıyoruz bile. Adam gelir mi? Gider mi? Altımıza alır mıyız? Almaz mıyız? Hiç. Ya bu arada bir şey soracağım. Benim arabanın lambalar açık mı ya? Şöyle bir dışarıdan bir bakalım. Bu arada dış sürüş de yapmadık ha. Ya tabii açık. Tabii ya açık. Bu sefer de ceza yiyeceğiz. Tamam. Dur şöyle yanaşayım da yanından geçmeye çalışıyor adamcağız. Geçsin bari. Şöyle dışarıdan da tırımızın bir rengini, ruhsarını bir görelim ya. Kırmızısı da güzelmiş bu arada. Kırmızı olsun, üç kuruş fazla olsun. Bir Antep'te arkadaşım vardı böyle derdi. Hakikaten. Kulakları çınlasın. Kırmızının rengi bir başka yani. Ben bu arada emniyet şeridinden gidiyorum arkadaş. Şöyle bir yol, yolu alayım. Hı. Tamamız. Bir yerlere çarparsak zaten bahanemiz hazır. Tersten geliyorlardı. Temel'in de öyle bir fıkrası vardı ya. Radyoyu bir açıyor, bir sürücü tersten geliyor. Halbuki herkes tersten geliyor. Yeni bir e-postanız var. Neymiş? Ha, kredimi ödedim. Tamam. iki yüz doksan bir bin altı yüz seksen altı euroluk kredimizin taksiti ödenmiş. Aman ne güzel. Aman ne güzel. Şöyle bir de film modu mu bu? Bir şey modu ya, kameranın ne olduğunu bilmiyorum. Arkamdan bir Renault'cu geliyor. Neyse hadi içeriye geçelim de şimdi girmeyelim bir yerlere. Bu arada akaryakıta makata hiç bakmadık ama iyi. Yakıtımız var. Güzel. Evet. Bastık gidiyoruz. otuz kilometre yolumuz kalmış. İyi, gayet güzel. Şimdi şuradan galiba bir rampa çıkacağız ya da ineceğiz. Bir, bu yolun altından geçeceğiz. Ah, aha, aha, aha. Burası, burası. Evet, burası dostum. Dostum burası. Yavaş abi. Abi yavaş, abi yavaş, yavaş, abi yavaş. Aha, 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 aha. Tamam. Komple gittik galiba. Komple gittik galiba. Ya abi ya aman.
Bizim iş yine Jortingen. Zaten yirmi yedi bin bir para verdik. O eksi yüz kırk altı bin dolara düştük. Yükün anasını ağlattık. Şimdi kazandığımız paradan da şey vereceğiz. Hasar gidecek. Yani bedavaya geldik o yol. Tebrik ediyorum kendimi. Vay arkadaş ya. Kamyonu yatırdık ya. Tüh. Neyse, yapacak bir şey yok. Levhada elli yazıyor. Benim levhamda seksenle gidiyor. Nasıl olacak bu iş? Şimdi kırk sekize düştü. Felixstowe keşfedildi. Aman ne güzel. Aman ne güzel. İyi ki keşfettik. Biz de ılıl ılıl sola doğru yaklaşalım. Malum burada da sağ şerit hızlı şerit, öyle mi? Öyle olsun bakalım. Şurada soru işaretli bir yer var. Hazır buraya kadar gelmişken girsek mi lan? Burası mı? Yok. Burası değil. Burası. Bak şu otobüsün girdiği yerde galiba orada bir viraj alacağız. Oradan bir ben bir gideyim ya. Şuradan sola bir dalayım. Şurada soru işareti var ya, belki çekici galerisi falan mı? Gerçi buradaki çekici galerisinden çekici de alsam direksiyon muhtemelen sağda kalacağı için kullanamayacağız. Renault'un. Evet. Renault çekici galerisi. Doğru. Doğru yeri keşfettik. Evet. Renault çekici galerisi hiç keşfedememiştim. Bu iyi denk geldi. İyi denk geldi de buradakilerin çoğu sağdan direksiyonludur diye tahmin ediyorum. Öyle bir ayrım var mıdır yoksa soldan direksiyonlu da alabilir miyiz? Geç otobüs çıkar. Geç, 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 geç. Hadi. Evet, yükü yıkacağımız yere de geldik. Sanırım şuradan bir yerden şantiyeye gireceğiz yine. Ha, burada bir dakika. Şey varmış.
Şöyle bir bakalım sağımıza solumuza, gelen giden var mı da? Yok, ben girdim. Tamam. Yanaşmaya girdik. Buradan dönmemiz lazım. Evet, buranın içerisine gireceğiz. Şöyle ufaktan girelim. Abi sen nereden gidiyorsun? Evet. Şöyle enter'a basalım. Ne diyor bu arkadaş bana şimdi? Şöyle yaparsan geri geri götüm götüm gir diyor. Ya ben var ya seni hiç oyalamayayım. İyisi mi burada bitireyim. Tamam mı? Şimdi şöyle onayla diyelim. Mükemmel diyorsun da abi. Paralar gitti. Neyse artık. Devam et diyelim. seksen beş bin. Eksi seksen beş bin içerideyiz. Ha bu arada şu şoför arkadaşa da bir bakalım. Ne yaptı, ne etti, yatıyor mu, dinleniyor mu? seksen dört yetmiş iki on sekiz bin dolara çıktı. Bu on üç binde miydi lan? Başlarken kaçtaydı acaba? Ortalama günlük kar artı beş yüz iki bin altı yüz seksen dört euro. Şimdi bakalım buna. İyi neyse. Şimdilik böyle olsun bakalım. Şöyle bir çıkışımızı yapalım. Ben bunu bir güzel bilgisayara atayım. Editlemeye başlayayım. Bu arada ne kadar karanlıkta kaldım ya. Işık tam arkamdan tepeden geliyor da. Neyse bakalım. Yapacak bir şey yok. Bir dahakisine olmazsa lambayı kapatar, bilgisayar ışığında böyle romantik romantik takılırız, tamam. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İzlediğin için teşekkür ediyorum. Hoşça kal. Şöyle çıkış.